Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugün Fatih Sultan Mehmet'i seviyor musun diye soracak olsak sevmeyen çıkmaz. Hepimiz ona hayranız. Peygamberimiz Aleyhisselam müjdeli fethi gerçekleştirmiş. İstanbul'u almış. Çocuk yaştan itibaren iyi yetişmiş, çok sayıda dil bilen, makine mühendisi, başarılı bir komutan. Osmanlı'yı imparatorluk yapan padişah. Fatih Sultan Mehmet'i seviyoruz çünkü onun tüm iyi özelliklerini biliyoruz. Lakin o hayattayken halkın çoğu onu sevmiyordu. Bu size imkansız gelmesin. Empati yapın. Fatih'e bugünden bakmayın. O güne gidin. O günün halkının yerine kendinizi koyun. Fatih yönettiği toprakları korumak için büyük bir orduya sahip olmaya mecburdu. Büyük ordu demek büyük masraf demek. O büyük masrafı elde etmenin yolu da vergi almak demek. Çok vergi aldığı için halk onu sevmiyordu. Hemen aklınıza İstanbul'u fetheden komutan nasıl sevilmez diye gelmesin. Bir düşünün, internet yok, televizyon yok, uçakla, otobüsle, arabayla ulaşım yok. Siz de Kayseri, Sivas ya da Trabzon'da yaşıyorsunuz. İstanbul alınmış veya alınmamış. Sizin için ne fark eder? Hayatınız boyunca gitmeyeceğiniz, görmeyeceğiniz 1000 kilometre ötede bir yer. İstanbul'un alındığına mı sevinirsiniz? Cebinizden çıkan vergiye mi üzülürsünüz? Sadece bu kadar da değil. Kuruluştan beri devletin idaresinde küçük ortaklı olan beylikler vardı. Fatih Sultan Mehmed devleti beylikten imparatora dönüştürürken devlette söz hakları olduğu zannıyla yaşayan akıncı ailelerini pasif duruma düşürdü. 20 bin araziyi onların elinden alıp devletleştirdi. Çünkü o biliyordu ki sultan dışında başka güçler olunca çatışma oluyor ve devlet yıkılıyor. Selçuklu bu sebepten yıkılmıştı. Fatih Sultan Mehmed o nüfuzlu aileleri devre dışı bırakınca onlar ve onların aşiretleri de ona düşman oldular.
Yönetimi kimseye söz hakkı bırakmadı. Yeniçeri önem verdi. Akıncı beylerin askeri güçlerini geri plana çekti. Enderun Mektebi'ni kurdu. Devlet bürokrasisinde yerlerini garantilemişlerin rahatını kaçırdı. İkinci Murat'ın kurduğu devşirme sistemini yaygınlaştırdı. Halihazırda yerleri garanti olan yöneticilerin, askerlerin huzuru kaçtı. Sonuçta halkın çoğunluğu Fatih Sultan Mehmet'ten rahatsız oldular. Şüphesiz ki Fatih Sultan Mehmet'in yaptıkları doğruydu. Hepsi yerinde alınmış isabetli kararlardı. Biz bunu bugünden bakıp tahlil ediyoruz. O gün yaşayanların böyle geniş bir perspektiften bakacak durumları yoktu. Onlar kendi hayatlarını idame ettirmeye çalışıyorlardı. İşlerine gelmeyen ne olursa olsun onu yapanlara ona göre kötüydü. Bugün tarihçilerin çoğu Fatih Sultan Mehmet'in zehirlenerek öldürüldüğü fikrinde. Fakat onu kimin zehirlediği bilinmiyor. Aklıma acaba Fatih Sultan Mehmet'i zehirleyen dışarıdan bir düşman değil de içeriden bir Türk müydü sorusu geliyor. Bu soruyu soruyorum. Çünkü onun vefatından sonra yerine geçen 2. Beyazıt tahta çıkınca kapı kullarına 3'er bin akçe cülüs bahşişi dağıttı. Yeniçerilerin urfelerini 5 akçeye çıkardı. Vezirler ve beylere istedikleri yerlerden köyler verdi. Babasının aldığı arazileri sahiplerine geri verdi. İkinci Beyazıt tahta çıkışı da buna bir işaret. Fatih Sultan Mehmet vefat ettiğinde vezirler şunu biliyorlardı. Cem Sultan babasının yolunu takip ederdi. Beyazıt ise daha yumuşak bir politika izlerdi. Vezir-i Azam Karamani Mehmet Paşa Cem Sultan taraftarıydı. İstanbul Muhafızı İshak Paşa, Anadolu Beylerbeyi Sinan Paşa ve Yeniçeri Ağası Kasım Paşa Beyazıt taraftarıydı. Fatih Sultan Mehmet vefat edince tahta çıkmaları için haber gönderildi. Cem Sultan'a giden Ulak, Anadolu Beylerbeyi Sinan Paşa tarafından yakalanarak alıkonuldu. O sırada Beyazıt taraftarı Yeniçeriler, Cem Sultan taraftarı olan Karamani Mehmet Paşa'yı öldürdüler. Beyazıt'ın gelmesini beklemeden yerine vekaleten oğlu Şehzade Korkut'u tahta çıkarttılar. Amasya'dan İstanbul'a 9 günde gelen Beyazıt, oğlu Şehzade Korkut'tan tahtı teslim aldı. Tüm bunlar aklımdaki sorunun nedeni. Sonuç ne olursa olsun şunu bilmeliyiz ki tarihi anlamak için olayları o güne bakarak yorumlamalıyız. Velhamdülillah.